Neşe. Efendim Neşe.
Anne bana yardım eder misin?
Ay edemem, çok meşgulüm Neşe. İşim gücüm var benim.
Anne daha ne olduğunu bile sormadım. Pes yani.
Aa, çok affedersin. Konu neydi Neşe? Hangi konuda yardıma ihtiyacın var diyemiyorum. Çünkü benim işim gücüm var. Çok meşgulüm.
Anne çok merak ettim. Neymiş acaba bu çok önemli işin?
Televizyonda sabah programlarını izliyorum.
Anneciğim benim durumum çok ciddi. Benim bir şekilde bu gece hastanede nöbetçi kalmam gerekiyor.
Aa, hadi bu geceyi atlattın. Başka nöbet olmayacak mı?
Anne onları da o zaman düşünürüz be canım. Hadi bir şey bul ne olur.
Of. Vallahi bende kalıyormuşsun gibi yapardık ama mümkün değil, biliyorsun evin durumunu.
Anne ne olur bir şey bul.
Ah, bir şey bulursan bana da haber ver.
Anneciğim sen beni arayacaksın, ben seni değil.
Ay tamam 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 Neşe. Hadi hadi hadi. Güle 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 güle.
Bir şey bulursan beni ara diyor ya. Ha, anne pazar mı?
Ne pazarı yavrum?
Semt pazarı.
Ah, o bugün değil Neşeciğim, yarın.
Hah iyi tamam buyur, niye aradın?
Ben bir hal hatır sormak için aramıştım kızım. Annen nasıl, iyi mi?
Annem iyi. Evde böyle uzatmış ayaklarını, güzel güzel dinleniyor, yorulmuş biraz. Bugün hiç evden dışarı çıkmayı da düşünmüyormuş. Yani merak etme, sana gelmeye hiç niyeti yok bugün.
Çok iyi. İyi, iyi yavrum, iyi. Neşeciğim, sen bir şey olursa arayıverirsin yavrum.
Tamam anneciğim, ararım ben, hadi. Ay. Ben ne yapacağım bu listeyle? Allah'ım bu nasıl bir liste?